Edinleri seviyor. Bir dakika. Oli çapkın. Kadın. Erkeklerle. Hayır, Oli de erkek. Sen kargo atacağım, haberin olsun. Tamam, bir dakika. Şimal ablaşım. Arkadaşlar bütün esnafı geçtim. Bütün Alaçatı'ya gelen tatilciler tanıyor beni. Dün ne oldu biliyor musunuz? Hani biz bayrak sallamaya gittik ya, bayrak sallamaya gittiğimizin yanındaki masa dedi ki aa bu o kız değil mi kanki dedi. Hangi kız dedi. Hani kahvecinin yanında vardı ya güzel elbiseli dedi. Gel. Hayır. O güzel elbiseli bir kız vardı ya dedi. Öyle yani. Ay! Aa, biz sizinle tanışmıştık. Bir şey yapmıyorlar.
Ha bak Ebru ablamın köpeğinden.
Ay! Ha?
Ebru ablamın köpeğinden.
Ay.
Onunla anlaşamamışlar.
Çok tatlılar. Kız mı sizinki?
Evet.
Aa, tamam, doğru cinsi bulduk. Dur bavullar geçsin.
Ben şöyle sen direkt ne zaman hazır olursan gelelim.
Aa, biz sevmiştik bunu. Bak bu bizim arkadaşımız pembe küpeli. Biz onu hep görüyoruz. Tezgahıma da geldi. Bu benim köpeğim değil de gezdirmeye çıkardım.
Ha şu aşağıdaki değil mi?
Bilmiyorum yani ne yaparlar bilmiyorum. Aynen. Antikacının.
Antikacının orada. Ha.
Aynen.
Bu çıkıyor geziyor kendi kendine zaten.
Seda'nın köpeği.
Aynen. Siyah köpekle geziyor.
Ha geçen siyah
Tamam işte o gün kaçmış bu o siyah köpekle.
kaçmış mı?
Erkek erkeğe nereye kaçtılar?
Arkadaydı galiba. Erkek erkek siyah köpek.
Seda abla 1 saat, 3 saat aramış bunu. Sonra pes etmiş. Bu da sonra 3 saat sonra kendi gelmiş.
Siyah köpek dişiydi galiba bu.
Hayır erkekmiş.
Atladı ona.
Evet atlıyor. İkisi de erkek bunların. Kömüre de atlıyor. O da erkek. Allah Allah. Ya gelsene, seninle arkadaş olmak istiyor. Bu erkeklerden hoşlanıyor, ben anladım.
Erkek mi?
Delikanlı. Ha?
Evet.
Moda.
Erkek.
<laughs> Baksan ya.
Geymiş bu.
Kızlara karşı ilgisiz.
Nerede?
Ha bir de büyük seviyor. Siyah ve büyük. Bütün siyah ve büyük köpeklerle haşır neşiriz biz. Ya seni yerim pembe küpeli ya. Pembe küpeli seni. Pembe küpeli. Çok tatlı ya. Ya ben hepsini özleyeceğim buradan gidince. Hadi gel gidelim. Gel dönüşte yine uğrarız gel. Oley gel. Bir daha bunu başıboş görürseniz söyleyin bizimkilere.
Ben ne bileyim, bu genelde de bazen görüyorum böyle geziyor tekrar.
Buralara kadar gelmiyor işte. O gün gelmiş. O gün kaçmış.
Yo gün de gelmişti.
3 diyor. Geziyormuşsun siyah köpeklerle. Gel.
Bilmiyorum ki. Sen make-up kullanıyorsun değil mi? Kullanıyorum. Make-up ne demek? Poodle. Poodle'mış bak. Poodle mı bu? Bu poodle değil. Öbürü poodle'dı kahverengi. Bezmiş kızların kapsından bence de. <coughs> Yani anlayacağınız bütün Alaçatı'ya tatile gelenler beni böyle tanıyor yani. O kahvecideki kız işte, takıcı kız, aa TikTok'taki kız falan diye beni durduruyorlar siz yayında olmadığım zamanlarda gerçekten. Bence şu an beni Alaçatı'dakilere gösteriyor TikTok. Hani buradayım ya. Maltese Terrier'miş. <laughs> Bütün saksılara, bütün saksılara işe. Eyvah. Hayır. Hayır. Kızacaklar bize şimdi esnaftakiler. Senin yüzünden kötü, senin yüzünden şey olarak tanınacağım. Köpeğini her yere işeten kız diye. Bakın burası çok güzel ya. Muhteşem ya. Ya muhteşem bir yer. Bu köşe çok güzel. Ama dükkan gözlükçü. Fotoğraflar güzel çıkmıyor. <coughs> Burası Alaçatı Meydan. Bak ta nereye kadar gidiyoruz gördünüz mü? Uzak diyorum ben size. <coughs> Hayır hayır gel gel. Gel aferin gel. Bir şey var. Adı bulut. Aa, çoğu sahne çiş koku bırak. Aynen. Hadi gel. Hedef koyamıyorum ki Şirin daha. Atmak isteyen atar ya. Ne yapayım? Şey çünkü daha yeni hesap ya bu. Hadi gel gel. Gel. Ay kocaman köpek. Ay şu an bir köpeğin saldırısına uğrasam ne yapardım acaba? Hayır hayır gel. Korkardım ben, anlamam öyle. Hani büyük köpekler küçük köpeklere saldırıyor ya. He, sizde Western Union var değil mi? Var. Aynen buradan alalım.
Hesabınız var mı bizde? Ben bizim müşterimiz.
Evet. Ha, oluyor mu?
Mobil bankacılıktan da alabilirsiniz kullanıyorsunuz.
Aa, kullanıyor.
Oradan alabilirsiniz.